Sinan mı çıkar diyorsun abi?
Bence ben şeyi çıkartırım. Valencia'yı çıkartırım.
Niye abi?
Ya ben de Valencia'yı çıkartırım.
Sosa geliyor. Ne yapacaksın? Pelkas'ı mı atacaksın kanada?
Abi, yok ki oyunda yok.
Pelkas'ı oraya atarım. Pelkas'ı kenara atarım.
Pelkas'ı ön tarafa atarım.
Sosa'yı forvet arkası oynatırım. Ben de öyle yaparım.
Aynen ha. Ben öyle yaparım.
Şu an yani çıkmaya en yakın aday Valencia. Mert Hakan mı? Kim o 8 numara?
Mert Hakan.
Mert Hakan'ı al.
Mert Hakan'ı çıkardı.
Mert Hakan. Yani şimdi ben bak şimdi çocuk gülümsedi değil mi burada bak.
Mert Hakan'ı al. Almam Mert Hakan'ı.
Bak bak gülümsedi.
Almam.
Burada tepkisini koydu şimdi, tamam mı? Aslında
Tabii
Tabii tepki var
hep
tabii yanındaki de
burada tabii.
anlattığımız
zaten
Niye alıyorsun ki beni
bak
geldi.
diyor. Aynen. Niye
Kimdiyse o.
ya adam ya abi 2 dakika önce konuştuk ya.
alıyorsun beni diyor. Bırak adam oynuyor zaten.
Ya bu çocuğun oynamaya ihtiyacı var.
Oynuyor adam.
Oynuyor da bırak, niye çıkartıyorsun ya?
İhtiyacı var adamın. <laughs> Hiç ya.
Sen şimdi ne Sosa'yı kazanıyorsun ne Mert Hakan'ı kazanıyorsun ya.
Aynen. Tabii tabii aynen doğru söylüyorsun.
Ya kimi şimdi kimi
Ay Sosa da teselli etti onu.
Oynatmışsın adamı.
kazandın sen?
Sosa da teselli etti.
Ya haklı ama yani şimdi adam onun psikolojisini anlayabiliyor yani.
Yani hani olur böyle şeyler, takılma falan der gibi o kafa sallamaları falan oydu yani.
Ya sen niye çıkartıyorsun? Çocuk oynuyor, keyif
Adam iyi oynarken
Bu arada yine iyi
alıyor.
ağır diye herifi alıyor.
pozisyon. Valencia getirdi.
Pelkas vurdu ve 3 olmadı.
Pelkas direkt dibinden dışarı çıktı.
İyi vurdu ha. Bence iyi vuruş.
Abi bu Pelkas hakikaten iyi oyuncu. Çok akıllı oynuyor.
Önemli oyuncu Fenerbahçe için.
Çok çok akıllı oynuyor.
Fenerbahçe bak verdiği
Bak abi
Bak
pası nereye gitti?
pası verdi.
kendi veriyor, kendi
Koşuyu yaptı.
Bak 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 nereye gidiyor bak.
gidiyor.
Aynen. Verdi bak nereye gitti bak. Gole gitti herif ya.
Abi bu gol sayılır biliyor musun?
Adam durmuyor. Vallahi gol sayılır. İyi de vuruş ha. Kötü değil vuruş. Ben
Çok temiz vuruş ya.
Yo iyi canım, direğin dibinden gitmiş ya.
sana söyleyeyim. Vuruş iyi vuruş. İyi vuruş. Vallahi yatsın kalksınlar bu Pelkas'a var ya dört gözüyle baksın Fenerbahçe teknik heyeti. Bu adam var ya çok maç kazandırır bu Fenerbahçe'yi. Bak o olmasa gene maç böyle Rolanti'de olacaktı yani ha bak. Gerçek söylüyorum Rolanti'de olacaktı.
Tabii.
Gene bu herifin mücadele iki tane çabasıyla ya.
Ya iki tane kırılma pozisyonunda o var ya. Tabii.
Tabii kırılma özellikle 45+2'de atmış olduğu pas. Maç böyle 1-0 falan girselerdi bu işe böyle zor olurdu. Çok kolay olmazdı yani. O yüzden bu adamın değerini bilsin Fenerbahçe yönetimi.
Şimdi biz şeyi bir konuşalım abi ya. Şu Hakan'ın durumunu bir konuşalım. Mert Hakan'ın.
Mert Hakan hadi konuşalım buyurun.
Şimdi oyuncuyu çıkardın oyundan. 3 gün sonra maçın var. Muhtemelen de Mert Hakan'la da başlayacağım.
Alanyaspor maçı. %1 milyon.
Hani bu idare dediğimiz kısım var ya, oyuncuyu idare etme, işte geniş kadroyu yazın özellikle bundan bahsediyorduk.
Olur mu böyle bir şey ya?
Ya Erol Bulut acaba bu geniş kadroyu idare edebilecek mi? O baskı, kendini baskı altında hissedebilecek mi?
Hani bir de ezber boz değil mi mesela?
Boz tabii
Ezber
Ya evet ya yani.
ezberi ya.
boz mesela.
Tabii ya. Git Valencia'yı
Ha bak ya
Yani sizin söylediğiniz şey Valencia'yı çıkar, Pelkas'ı sola at, Sosa'yı forvet arkası koy.
al oyundan. Herifin yürüyecek hali yok. Çıkar tabii. Tabii canım ya.
o tarz bir şey yap.
Oynat, beraber oynat bunları. Bunların ayakları iyi.
Çünkü
Bunlarla gidiyorsun sen kaleye. Sen bunlarla gidiyorsun.
tam onu söyleyecektim. Şimdi
Zaman gelecek hep beraber oynayacaksın sen burada.
sen artık şunu oturt Aydın. Ozan, Mert Hakan ikilisini bir oturt.
Otur.
Sosa'yı yanlarına monte et.
Tabii.
Aynen.
Bunlarla beraber oyun ama sen şimdi yani Valencia sahada yok. Yok bence Valencia bu akşam. Hani bu oyunun içinde normalde Valencia'nın yani direkt etki edecek pozisyonların içinde olması lazım.
Yok abi, hiç yok ya. Hiç yok abi.
Hiçbir şey yok. Ya elinde öyle bir şans da var.
Hiç yok.
Valencia'yı çıkarsan ne diyecek sana Valencia?
Ne diyecek ya?
Ya niye form tutan bir oyuncunu neden kırdırıyorsun?
Alıyorsun kenara, niye alıyorsun ya?
Tabii niye adamın engelliyorsun? Adamın oynamaya ihtiyacı var. Oynuyor oynuyor üstüne koyacak.
Hocam adam geçen hafta gol atmış. Bu hafta seni kaleye götürmeye çalışıyor adam. Anladın mı? Ya iş yapıyor ön tarafta. Yani ne olursa olsun sana gol attırdı bugün.
Ya
Sağdan kesti bir tane iyi orta kesti. Pelkas indirdi. Thiam vurdu, gol oldu falan. Bir iki kere daha getirdi. Dediğin doğru ya. Beraber oynat kardeşim. Beraber oynatmayı öğreneceksin.
yanlış yapıyorlar.
Öğrenemezsen takımı götüremezsin.
Yanlış yapıyor.